Teşkilatlanacağız. Evvela büyük bir sırrımız olacak. Bu sırrı hiç kimse bilmeyecek ama. Biz bir sırrımız varmış gibi davranacağız. Sanki kurtuluşun çaresi bizdeymiş de biz o sırrı saklıyormuşuz gibi yapacağız.
Bir kurtuluş çareniz yok yani.
Yok. Ama varmış gibi yapacağız. Bize katılacak olanlar da zamanla bu sırrı öğreneceklerine inanacaklar. Biz ise o sırrı Abdülhamit'i indirince öğreneceğiz.
Nasıl?
Devleti idare ederek. Burada sır devleti idare etmek. Ancak o zaman bilebiliriz neler olacağını. Bunun için de sırrımızı memurlar içinden, talebeler içinden, askerler içinden, hahamlar içinden, papazlar içinden, tüccarlar içinden, eşkıyalar içinden, zengininden, köylüsünden, kısacası memleketin her zümresinden ortaklar bulacağız.
Öyle yamalı bohçayla hiçbir şeyi örtemezsiniz.
Evet, belki farklı kumaşlar olacak bu örtünün içinde. Ama hepsi birbirine dikildiği zaman kocaman bir örtü olacak. İşte o zaman devletin üstünü örteceğiz. Bir süre zulmet, bir süre karanlık. İşte o an ihtilal dönemidir. Örtüyü kaldırdığımızda gözleri karanlığa alışmış olanlar az biraz ışık gördüklerinde aydınlandıklarını sanacaklar. Ama biz iktidarı ele geçirmiş olacağız. Yani biz Abdülhamit'i tüm muhalifleri bir araya getirerek yıkacağız.
Hiçbir şey anlamadım. Lakin heyecanlandım.
İşte bunu yapacağız. Hiçbir şey anlamayacaklar ama anlamış gibi yapacaklar. Neticede heyecanlanacaklar.